Hoş geldiniz. Ben Yeşim Atik. Bu kök çakranın ikinci videosu. Eğer ki ilk videoyu ve blog yazısını okumadıysanız bir dönüp onlara bakın. Çünkü bu anlatacaklarım biraz havada kalır o zaman. Ee, öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel mailler alıyorum ve çok güzel mesajlar alıyorum. Ee, ben uzun zamandır hazırlıyordum bu çalışmayı. Ve o yüzden yavaş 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 gidiyoruz. Çünkü e, bir şeyleri ne hissettiğimizi görerek, ne etrafımızda ne olduğunu görerek, bedenimizle ilişki kurarak, meditasyona başlayarak çok daha güvende gideceğiz bu çalışmalarda. Elimden geldiğince sizin mesajlarınıza ve maillerinize cevap vermeye çalışıyorum. Eğer e, cevap vermiyorsam lütfen bir daha atın mesajı, çünkü belki görmemiş olabilirim ya da spam'a düşmüş olabilir. Spam'ı da kontrol ediyorum oysa ki. E, bugün ne yapacağız? Niye bu videoyu çekiyorum? Biz ilk videoda dedik ki bir bedenimizi fark edelim. Çünkü bedeni fark ettikçe hisleri fark edeceğiz. Hisleri fark ettikçe o hisler bize etiket mi, başkasından mı aldık, yoksa bizim gerçek hislerimiz mi? Onu fark etmeye başlayacağız. Ve kendi gerçekten hislerimizi bulduktan sonra, ben ne hissediyorum bulduktan sonra kendi gerçeğimize, kendi potansiyelimize erişebileceğiz. Kök çakranın elementi toprak dedik. Şimdi biz bir toprağı kazdık ve toprak havalandı. Toprak, toprak havalanınca içinden istemediğimiz bir şeyler çıkıyor. Hani hatırlayın, bir bahçeleri kazarken ee, oradan bir böcek çıktı, oradan bir solucan çıktı diye böyle bir e, korkuyoruz falan ya. Şu anda o durumdayız. Bir şeyleri kazıyoruz ve hoşlanmadığımız, belki kabul etmek istemeyeceğimiz hisler çıkıyor ortaya. O hisler de bizim. Ve o hisleri de, o canlıları da o toprak besliyor. O hisleri görüp bizim olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Hırslarını gördüğünde kabul et, benim bunlar. Değersizlik hissini gördüğünde kabul et, benim bunlar. Ama onları bir yerlere yerleştirmeye ya da hemen iyileştirmeye çalışma. Sadece gör bu hisleri. Çünkü kök çakra sana diyor ki buraya ait misin? Toprağa, yeryüzüne, yaşama aitim. Bunlar da yaşamın bir parçası. Başarı ya da başarısızlık, değer ya da değersizlik. Kime göre, neye göre? Biz o hislerimizi de görüp, onları da fark edip sadece biraz onlarla kalmaya ihtiyacımız var. Ama itmek, üstünü örtmek, kabul etmemek değil. Sadece görün.
Ee, meditasyonlara devam edeceğiz. Meditasyonda zihnimizi izlemeye, zihninin gittiği yerleri görmeye, o belki içeride kendini suçlamalarını görmeye, kendini takdir etmelerini görmeye devam et. Bir zaman sonra o e, kötü düşünce tarafı, kendini suçlama tarafı daha da azalmaya başlayacak. Takdir daha da azalmaya başlayacak. Ve olanla kalacağız. Evet, bu, bu ya, bu, bu yani şu, bu anda bu halimi kabul ediyorum, çok seviyorumla kalacağız. Ama olanı yavaş yavaş, yavaş yavaş dönüştüreceğiz. Çok önemli bir şey var. Ayşe'den Fatma çıkmaz, bunu her zaman söylüyorum. Yani e, benden bir Jennifer Lopez elde edemeyiz. Ben. Bu. Bunu öyle kabul etmek gerekiyor. Benim içimdeki potansiyel neyse o çıkacak. Gerçek potansiyelim neyse o çıkacak. Yani ben iyi bir e, öğretmen miyim? Ben e, kendini ifade edebilen bir kişi miyim? Ben kendi hisleriyle kalabilen bir kişi miyim? Yaşadığımız e, ana daha bir ayak uydurma halini kazanmaya çalışıyoruz burada. Yani e, gül bahçesi vaat etmiyor sana hiçbir yoga e, pratiği, hiçbir meditasyon tekniği. Olana katlanma gücü, olan şeye katlanma gücü. Biz bir niyet ettik bu e, şeylere başlarken, çalışmalara başlarken bir niyet ettik. Kendi potansiyelimizi bulalım, kendi gerçek hikayemizi kabul edelim diye ve kendi gerçek hikayemizi olduğu gibi kabul etmek için. Niyetler çekiştirilmez. Niyeti edersin, dilersin ve bırakırsın. O yüzden her şey yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş oturacak yerine. Çalışmaya devam. Nefes çalışmasına devam. Beden farkındalığına devam. Ee, bir nefes çalışması daha gelecek bu videodan sonra. Nadi Shodhana nefesini koydum. Dengeleyici bir nefes tekniğidir bu. Sık sık nefes çalışmalarınızı yapın. Mesela Nadi Shodhana'yı günde iki sefer yapabilirsiniz. Ee, yogik nefesi günde iki sefer yap- yapabilirsiniz, üç sefer yapabilirsiniz, uyumadığınızda yapabilirsiniz, gergin olduğunuzda yapabilirsiniz. Öyle bir e, an gelecek ki buzdolabını açtığında aç mısın, karnın aç olduğu için mi buzdolabının kapağını açtın? Yoksa canın sıkıldığı için mi buzdolabının kapağını açtın? Bunu fark edeceksin ve buzdolabının kapağını aç değilsen kapatacaksın. Öyle bir zaman gelecek ki ağzından çıkan bir cümle, bu, bu kime ya da niye deyip bir susup duracaksın.
Farkındalık öyle aslında lezzetli ve e, öyle güzel bir şey ki bir durma hali, karşındaki aynayı görme hali, kendini fark etme hali çok zevkli. E, dedemin bir lafı vardır. Armut dibine düşer. Elma ağacının dibine düşmez. Burada hani köklerimizi dedik ya, köklerimizi, ailemizi fark edeceğiz. Biz e, kendi ailemizin dibine düştük. E, son zamanlarda, yani son yıllarda bu çalışmaları yaparken annemle babamda şikayet ettiğim, çok hoşlanmadığım şeyleri kendim de gördüm. Ve çocuğumda değiştirmek istediğim şeyler aslında benim olan ve benim çok hoşuma gitmeyen huylarım olduğunu gördüm. Armut dibine düşecek yani. Biz başka birine benzemeyeceğiz. Ben gidip komşunun e, çocuğu değilim yani, komşuya benzemeyeceğim ben. Anneme ya da babama benzeyeceğim. Orada e, çekiştirerek değiştirmek yerine olanı olduğu gibi kabul etmek ve bir bırakmak. Ha, bu benim annemden öğrendiğim tavır. Bir dur. Bir sakinleş. Ama yutma. Yani yutup kendini şişir demiyorum. Bir dur. Ee, mesela Yağız böyle bir şeyler yaparken ben ay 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 diye bağırıveririm. O annemin tavrı. O benim tavrım değil aslında. Annemin ay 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 bağırışı ya da böyle bir kalkışı, ani kalkışı. O benim öğrendiğim ve alıştığım tavır. Şimdi ben kendi tavrımı fark etmeye çalışıyorum. Orada onu söylerken ne hissediyorum? Ve onu dönüştürmeye başladığımda neler hissedeceğim? Bizim için gerekli olan bunlar. Yavaş, sakin ve yumuşacık ilerlemek. Hiçbir şeyi çekiştirmeyin. Ee, bir şey isteyeceğim. Yazman, yani yazı yazmanızı isteyeceğim. Yazmanızı isteyeceğim. Ee, kendinize bir zaman ayırın. Ben mesela sabahları çok uzun zamandır yapıyorum. Sabahları kalktığımda hiç afyonum patlamadan kahvemi içerken oturuyorum, böyle yazıyorum. Hiç sayfa sayısına da bakmıyorum. Benim bir avantajım var. Herkese göre de dezavantaj. İnsan biraz sahip olduklarını fark etmesi gerekiyor. Sahip olmadıkları bazen onun için avantaj oluyor. Benim mesela yazı tekniğine dair sahip olabildiğim hiçbir şey yok. Ve ortaokuldayken çok kötü kompozisyonlar yazardım. Giriş, gelişme, sonuç öyle bir şey yoktu bende. Yani eskaza duyguyu koyabilmişsem hoca işte e, işte iyi fena değil falan derdi ama kompozisyon kötüydü. Yani teknik yoktu daha doğrusu. O teknik bilmemek bana bu yazma işinde harika işe yaradı. Niye? Çünkü e, benim için çok önemli değil anlamlı giriş, gelişme, sonuç falan olsun. Hiçbir şeye bakmayın. Aklınıza gelen ilk cümleyle, içinize gelen ilk duyguyla, Etrafınızda gördüğünüz tek objeyle yazmaya başlayın. Hiç önemli değil ne yazdığınız. Devamlı yazın, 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 yazın. Durun, onları sakın okumayın, kapatın. Ee, hisleri fark etmenin bir yolu da yazmak çünkü. Ama kalemi hiç kaldırmayın kağıdın üzerinden. Devamlı yazın. Aklınıza ne geliyorsa, içinizden ne geçiyorsa, bugün güneş, hava, su, ne geliyorsa aklınıza, canım sıkılıyor. Ben mesela şey diye başlarım, bedenimde ağrıyan bir yer varsa, ağrıyan yerle başlarım. Sorarım, sevgili dizim, benden ne istiyorsun? Sevgili dizim, neden ağrıyorsun? Böyle başlayayım belki yazılara. Sonra onları belki yırtın atın, belki yakın, belki toprağa gömün, bir ritüel yapmak istiyorsanız yakın, küllerini toprağa dökün ya da bir saksının dibine gömün falan filan. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Burada istediğim tek şey hisleri, içerideki hisleri çıkarabilmek. Yeşim Cimcoz'un çok güzel atölyeleri vardır. Özlem Çetinkaya'nın çok güzel yazma atölyeleri vardır. Onlara katılabilirsiniz. Alkım Doğan'ın çok güzel yazma atölyeleri vardır. Benim şu anda aklıma gelenler, aklıma gelmeyenler için özür dilerim. Ama ben üçüyle de çalıştım, üçünü de çok seviyorum. Ee, yazıyoruz, nefes farkındalığını yapıyoruz, beden farkındalığını yapıyoruz. Ee, eğer yoga yapıyorsanız lütfen her gün pratiklerinizi yapın. Yin yoga yapıyorsanız yin yoga pratiği sizin biraz daha hislerinizle buluşmanızı sağlayacak. Ama yin yapıyorsanız lütfen yang yapmaya devam edin. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı? Düşünüyorum, sanıyorum yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı bekliyorum. Cevap vermekten çok mutluluk duyuyorum. Hoşça kalın.